Arkadaşlar merhabalar. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Aslında uzun süredir merak edilen, ara ara da sorulan bir konumuz var. Bu bağlama kütüğü ve kanoların kaydı konusu. Şimdi ben yaklaşık dört yıldır kano ile balık avcılığı yapıyorum ve denizdeyim. E, açıkçası Ege'nin her yerinde bulundum. Marmara Denizi'nde de çıkıyorum. E, defalarca sahil güvenlik e, çevirmesine denk geldim. Deniz polisine denk geldim. Bugüne kadar kendi adıma ben herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Neden bağlama kütüğü yok, neden kaydın yok vesaire diye. Sadece bir kere ceza yedim. Onun da zaten bir videosu var. O da tamamen aslında e, gemi güzergahında bulunduğumuzdan kaynaklıydı. Bunların dışında herhangi bir sorgulamaya da maruz kalmadım. Fakat son aylarda başka bölgelerde arkadaşlarımızın başına e, gelmiş bağlama kütüğü ve kayıt e, sorulmuş. Bununla ilgili de aslında biraz e, baskı oluşmaya başladı. Ben bundan birkaç sene önce liman kaydını, hatta bu işe başlamadan önce de soruşturmuştum. E, gerek var mı diye. Bana o zaman gerek yok denmişti. Artık doğrudur yanlıştır bilmiyorum ama o zaman böyle dendiği için ben de herhangi bir zorunluluk bulunmuyor diye düşündüğümden dolayı yaptırmadım. Fakat önümüzdeki süreçte bir sürprizle karşılaşmamak için bu e, sorunu çözmek istedim. Bunca yol yapıyorum, kilometre yapıyorum. Denizdeyken tam böyle keyfi alacağımız anda denizden çıkmak zorunda kalmak gerçekten can sıkıcı olabilir. Bunda henüz karşılaşmadım böyle bir şeyle ama karşılaşmak da istemem. Bu nedenle gidip e, güzel şekilde bağlama kütüğü işini halletmek e, istiyorum. Şimdi şöyle, e, liman kaydını yaptırmakla ilgili bir kısa video çekmek istedim ki hem sizin sorularınızı cevaplamış olayım. Aynı zamanda da e, bu işlemin nasıl yapılacağını da göstermiş olayım. Ayrıntılı bir şekilde tüm aşamaları anlatmaya çalışacağım. Merak ettikleriniz olursa, aklınıza takılan ya da açık olmayan bir kısım olursa lütfen söyleyin. Bunları da tek tek sonrasında e, yorumlarda cevaplamaya çalışırım. İlk kayıt işlemi E-Devlet şifrenizle gireceğiniz Umurbey üzerinden yapılıyor. Şimdi ben bilgisayar ekranında bunu tek tek size göstereceğim. Ardından tüm aşamaları beraber yapacağız. Evet, her şeyden önce Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na bağlı olan Umurbey Denizcilik Vatandaş Portalı'na giriş yapmamız gerekiyor. Google'da zaten Umurbey diye aratırsanız direkt böyle bir sayfa çıkacak. Buradan E-Devlet şifrenize giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra ana sayfamız bu şekilde. Burada ilk kayıt başvurusu var. Buradan hemen ilk kayıt başvurusuna tıkladık. Burada dört tane adım karşımıza çıkıyor. Bu adımlardan ilki başvuru bilgileri. Burada size işlem türü soruyor. Bu işlem türünde kano için söylüyorum bu bilgileri tabii ki. İşlem türümüz yurt içinde sıfır faturalı kullanılmamış olanı seçmemiz gerekiyor. Kullanmış dahi olsak tabii ki ben de kullanmıştım. Bu şekilde seçeceğiz. Bundan dolayı ufak bir ceza çıkıyor. Bunu da ödeyeceğiz. Sicil türlerinden bağlama kütüğünü seçiyoruz. Kayıt limanı, bu nereye götürebileceksiniz aslında oraya seçmeniz gereken yer. Ben işlemlerimi Tuzla'da yapıyorum. Bu nedenle e, Tuzla'yı seçiyorum şu an göstermelik. Ama Bandırma ise Bandırma ya da neresi uygunsa oraya siz seçebilirsiniz. Klas durumu klassız. Bu bölüm vereceğiniz isme göre kendi veri tabanını tarıyor ve eğer isim uygun değilse ve daha önce alınmışsa zaten olumsuz bir şekilde cevap veriyor. Mesela bilindik bir şey kullanmak adına Martı yazmak istiyorum şu an. Martı yazdım ve boşluğa tıkladım. Muhtemelen yok diyecek. Şu an hala bekliyorum.
Evet, hata. Burada bize böyle bir hata verdi. Ama ben buraya gidip rastgele şu an harflere bastım. Böyle bir şey olmayacağı için veri tabanında. Ve tekrar boşluğa bıraktım. Şu an kabul etti. Gördüğünüz gibi. Burada zaten uymayan bir isim olursa kabul almayacaksınız. Kullanım amacı özeli seçiyoruz. Durum boş zaten, tıklayamıyoruz. Ölçüm limanı yine aynı şekilde ben Tuzla seçeceğim. Siz hangi liman size uygunsa orayı seçebilirsiniz. Sefer türü ulusal. Sefer, geminin bulunduğu yer. Buraya adresinizi yazabilirsiniz. Ben o şekilde şu an rastgele bir şeyler yazıyorum ve ilerliyorum. İkinci aşama olan donatan bilgileri. Burada donatan ekle aslında burada kendinizle ilgili verileri gireceğiniz yer. Donatan ekle dediğiniz zaman bu şekilde donatan türü kendim, şahıs, şirket, yabancı. Burada kendimi seçtiğiniz zaman burada isim, soyisim, T C kimlik no, adresiniz ve pay kısmını girmeniz gerekiyor. yüzde yüz sizin olduğu için buraya pay kısmına yüz yazmanız gerekecek. Alanları doldurduktan sonra bir, bir sonraki aşama olan evrak yüklemeye geçebiliriz. Evet, üçüncü aşama olan evrak yükleme kısmına geldik. Burada aslında hangi evraklar gerekli, hangi fotoğraflar gerekli bunların hepsi yanlarında ve açıklamaları yazıyor. Zorunlu olup olmadığı da yazmakta. Ben burayı neler yükledim? Ben burada teknenin iskeleden, baştan, sancaktan, kıçtan olmak üzere tüm fotoğraflarını çektim. Aynı zamanda fotoğraf olarak e, kanonun C E belgesini, aynı zamanda da e, faturasını yükledim. Kanonun C E belgesi ve fatura ıslak imzalı ve kaşeli olmak zorunda. Bu bilgiyi şimdiden vereyim, bilginiz olsun, mutlaka sorgulanıyor. Tek tek gitmem gerekirse ruhsatname zorunlu, zaten zorunlu değil. E, hayır kısmında buraya bir şey yüklememe gerekmiyor. İskeleden bir fotoğraf yükleyeceğim. Baştan, sancaktan, tekne seri no, kanonun üzerinde bir seri numarası yazar. Bunu çekip yükledim. Makine seri no, buraya da aynı şekilde tekne seri no'ya yüklediğim aynı fotoğrafı buraya da yükledim. Tekne fotoğrafı kıçtan, aynı şekilde arkadan öne doğru kanonun full bir fotoğrafını çekebilirsiniz. C E belgesini yükledim. Tekne fatura dediği kısma yükledim. Geri kalanlarda zaten zorunluluk yok. Hayır yazıyor. Bu nedenle bu fotoğrafları yüklemek yeterli olacak. Bundan sonraki aşamada bu yüklemeyi hallederseniz ileri dediğiniz zaman onay kısmı geliyor ve süreç başlıyor. Şimdi bu fotoğraf yükleme kısmında zaman zaman e, takılmalar olabiliyor. Sistem çok yavaş maalesef. Bu alanda aslında ben ilk gün denedim, olmadı birkaç kere. İkinci gün, ikinci, üçüncü denememde sanırım başarabildim. Bu fotoğrafları WhatsApp'tan bilgisayara gönderdim. Ortalama üç yüz beş yüz kilobayt boyutunda ufak e, dosyalardı. Her şey okunabiliyordu bu arada. Zaten fotoğrafların e, isim vesaire gözüktükten sonra herhangi bir sıkıntı yaşanmıyor. Burada biraz problem yaşayabilirsiniz. Sistemle ilgili bir durum. Eğer yükleyemezseniz neden yüklenmiyor diye merak etmeyin. Ben de bayağı bir problem yaşadım. Fakat en sonunda oldu. İleri deyip onayladım ve aslında kaydımın ilk aşaması olan randevu kısmına da ulaşmış oluyorum. Burada önemli bir kısım var. Fotoğrafları iskeleden, sancaktan, kıçtan ve baştan çekerken şunlara dikkat etmeniz gerekiyor.
Burada öncelikli olarak teknemize vereceğimiz isim eğer burada kabul olduysa bunları on santimetre büyüklüğünde, puntolar bu şekilde olacak. E, atıyorum kayak adamlar on santim büyüklüğünde, bunu stickercıya söylüyoruz. E, onlar on santim büyüklüğünde kayak adamlar yazdı. Kanomuzun renginin kontrast bir renk olması gerekiyor. Okunabilir. Ben ilk etapta aslında çok böyle el yazılı vesaire bir şey almadım. Öyle bir e, karakter seçmedim. Düz olarak kayak adamlar on santim büyüklüğünde. Aynı şekilde e, limanın ismi, hangi e, limana kayıt yaptıracaksam ben Tuzla seçtiğim için L nokta Tuzla e, stickerlarını yaptırdım ve bunların çıktılarını aldım. Kanonun ön tarafının iki tarafına fotoğraflarda da göreceğiniz üzere kayak adamlar yazdım. Kıç tarafına doğru da L nokta Tuzlaları yapıştırdım. Bu şekilde bunların yapıştırılmış haliyle fotoğrafları çekip yüklemeniz gerekmektedir. Ve fotoğrafları çekerken kanonun tam boyu girecek kadraja. Bu çok önemli. Sancaktan, iskeleden, kıçtan ve e, baştan çekeceğiniz tüm fotoğraflarda kanonun tamamı gözükmek zorunda. Sadece ismi çekmeye çalışmayın. Özellikle altını çiziyorum. Burada herhangi bir şekilde tarih ve saat seçemiyoruz. Sadece rezervasyon oluşturulduğu şeklinde süreci tamamlıyoruz. Bundan sonraki aşamada bir iki iş günü içerisinde sizi liman başkanlığından yetkililer telefonla arıyorlar ve aslında randevu oluşturuyorlar. Benim randevum şu an oluşturuldu. Ben yarın kanomu araç üzerine yükleyip liman başkanlığına götüreceğim ve böylece ikinci aşamayı da tamamlamış olacağız.
In six hundred meters, merge onto D one hundred.
Evet arkadaşlar, liman başkanlığına doğru geldim. Bakalım. Ben ilk ziyarete geldim. Hızlı şekilde gelip ölçüm yaptık. Aslında boyunu, enini ve derinliği ölçtük. Ee, zaten C belgesindeki rakamlarla da uyuşuyor. Ben şimdi ıslak imzalı altını çiziyorum. Islak imzalı C belgesinin faturasını, aynı zamanda bir kimlik fotokopisini bir dilekçe yazarak burada kendilerine teslim ettim. Şimdi şöyle birkaç gün içerisinde kaydı tamamlayacaklar ve bana e, teknemin aslında kayıt numarasını iletecekler. Ben o kayıt numarasını sticker olarak çıktı alacağım. Ardından da tekrar e, şu liman tuzlanın uygun bir tarafına yapıştıracağım. Sonra dört tane fotoğraf çekmem gerekecek. Bunlar tekrar sağdan full, bütün e, kano gözükecek şekilde, soldan ikinci fotoğraf, kıçtan tamamı gözükecek şekilde. Yani sağdan, soldan, kıçtan ve e, kanonun seri numarası fotoğrafı gerekiyor. dört tane fotoğraf. Bu fotoğrafları ona on beş şeklinde çıktı alacağım. Renkli olarak e, gelirken de getireceğim. Yani fotoğrafların çıktısını almayı unutmuyoruz. Dün tekrar liman başkanlığından yetkililer aradı. E, bağlama kütüğün numaramı söylediler. Ben bu bağlama kütüğün numarasını dün akşam iş çıkışı gittim. E, stickerlarını e, oluşturdum ve tekrar gittim. E, kanoma yapıştırdım. E, kanomun hem sağında hem de solunda e, kanomun ismi, aynı zamanda bağlı olduğu liman başkanlığı ve bağlama kütüğün numarası bulunuyor.
Toplamda altı tane sticker almamız gerekiyor. dördü ilk e, ziyaret öncesi, e, son bu numaraları da son ziyaret sırasında e, yapıştırıyoruz. Bunların ben full çıkacak şekilde, yani kano tamamen görünecek şekilde sağdan, soldan, kıç tarafından bütün görünecek şekilde ve aynı zamanda da kanonun kendi seri numarası. Yani bağlama kütüğü numarası değil, kanonun kendi yani seri numarasının bulunduğu fotoğrafı toplamda dört tane on çarpı on beş şeklinde renkli çıktı aldım. Bunlarla beraber de e, liman başkanlığına ikinci kez başvurdum. Hemen bu şekilde ruhsatı oluşturdular, verdiler. E, fatura tarihinden bir ay geçtiği için bir ceza çıktı. E, ben yaklaşık bin lira civarı bir e, ceza ödedim. Hemen e, bu işlemler yapılırken I B A N üzerinden bu ödeme gerçekleşti. E, bu şekilde belgem de oluşturuldu. Şöyle bilgiler var. Bir yıllık bir belgeymiş. Bir yıl içerisinde bu tarihte olmadan e, yenilemem gerekiyormuş. Aksi takdirde ceza tekrar çıkıyormuş. Yine aynı şekilde bir ödeme yapmam gerekebilir ama normalde eğer e, tarihi geçirmeden e, yenilersem herhangi bir cezai işlem uygulanmayacak. Her yıl bunu tekrardan gelip yenileyeceğim. C E belgesinin Türkçesinin kaşeli imzalı, ıslak imzalı, aynı zamanda da faturanın e, ıslak imzalı ve kaşeli e, olması zorunlu. Bu nedenle faturanızı ve Türkçe C E belgenizi yanınızda bulundurun. Bunun dışında da fotoğraflar vesaire, randevu nasıl alır zaten tüm ayrıntıları paylaştım. Tekrar aklınıza takılan bir şey olursa e, yorumlara yazabilirsiniz. E, tek tek cevaplarım. Bunların dışında Tuzla Liman Başkanlığı'na teşekkür ederim. Hızlı şekilde işler çözüldü. Yetkili arkadaşların ellerine sağlık. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.